Aha Batu Tapaz.
Oğlum ölümüm yok lan.
Tarkov'da Bitcoin buldum geçen Serkan. Pat direkt sattım. Direkt.
üç yüz K, üç yüz K'ydı değil mi Bitcoin?
sekiz yüz K.
Oha.
Hmm.
Yok oha.
Wipe başı ya. Bilmiyorum artık niye öyle.
Flea'ya sattın değil mi?
Your drone has found a bomb.
Ne?
Ya Flea Market'te sattın.
Flea Market'te banlanmış gözüküyor.
Terapiste sattın yani. O zaman.
Elbise sattım aynen.
Insertion in ten seconds.
Bir tane yeni şey gelmiş. Tarkov Airport'ta bulabilirsin diyor. Baktım öyle biri yok.
Five seconds before insertion.
Airport, Airport yok yani. Trader gelmiş.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Airport mu?
He, Tarkov Airport. Neyse oyun baş.
Ha şey o. Ee, Ref'i açıyorsun. Ref diye bir karakter gelmiş. Ondan onu, onun açını item aktarabiliyorsun işte. Arenadan A F T'ye.
Burayı açmışlar ha Umut. Altındaki kapıyı.
Orada deneyecekler.
Batu senin C dört attığın odada biri var.
Şey var ya. Frost var orada.
Trade Room'da biri var. Stock Trading Room.
Tamam, duvarlardan biri açıldı beyler.
Nereye gitti lan?
Valkyrie vardı rakipte. Asansörde öldü biri.
Şu oda arkası.
Ya drone'layım mı lan? Dur.
Ee, Maestro var ya.
Hmm, okey evet.
One behind, one behind the barricade, be careful.
Ha, nice.
Ne küçük oda arkada toplantı yok senin.
Ben solumuzdan ses alıyorum.
Op four last stop standing.
İşaretli yerde adam ya, küçük odada.
Bana headshot atmayın da.
Evet.
Op four eliminated.
Oyunun sesleri şu an mükemmel geliyor lan. Niye öyle?
Ben adam görmedim.
Kimse oynamıyor diye yazmışlar.
<laughs> Olabilir.
Ben bu sezon hani iki üç aydır ilk defa oynadım.
Bir de şey
Hiç hile gelmedi. Hile var diyorlar.
Tarkov'a yeni şey eklediler. Boss eklediler. Var ya
Ne yapıyor?
tek atıyor.
Serkan sen bu sezon hile hiç görmedin mi dedim.
Hayır. E, hesap banlandı ya aldım. üç iki ay mı oluyor işte? iki aydır girmedim. Ondan sonra girdiğimden beri görmedim yani. iki gündür, üç gündür.
Evet. Ben bu sezon paso en çok hile gördüğüm şey herhalde. Ya hile olduğundan şüphelendiğim insan.
Bu hafta gördüm mü? E, İlk oynarken öyleydi. Bu hafta ama hiç görmedim.
Need to use your drone to locate a bomb.
iki gündür.
Oynamıyoruz ki bir haftadır. Bilmiyorum.
Yani on tane maç attım. on- on iki tane maç attım, hiç gelmedi. Bilmiyorum. Ne yaptım senden diye. Boss ne yapıyor? B T R'lı boss mu?
Kayıt var. Alt, alt kat herhalde.
Drone has located a bomb.
E, B T R değil yok.
Evet alt kat.
Partizan diye bot. Bot. E, pompalı silah var. Bir tane de taramalısı var. Böyle maplerde geziyor böyle. Random geziyor. Böyle tek atıyor genelde sana ve şey gibi işte. Kile gibi. Hani duvar arkası falan vurabiliyor bazen.
Sola mı giriyorsun? Arkadaşlarla mı giriyorsun?
Bazen sola giriyor, bazen arkadaşa giriyor. Arkadaşa girince millet bana yük oluyor gerçekten.
Biriniz Monty alıp o şeyden oynasanıza. Tünelden. Hatta iki kişi de oynasa olur.
Five seconds.
Üçten oynayacağım, kalkanım var.
Monte alınmış zaten.
Ben aldım. Biriniz dedim mi direkt aldım.
Biri üst kata çıktı,
Proceed to bomb location.
Sen oynayamıyorsun ki Monte'yi.
kim bilmiyorum.
Bir şey olmaz. Salondan ben...
Siz orada çok ölmeyin.
Ha yere yatıyor.
Ben şey yapmaya çalışayım.
Yere yatıyor.
O iki kişi burada. Yanıcı sıfırda.
Buradan bakmazlar.
Ben halledeceğim. Biraz bekleyin. Biraz yorun onları orada.
Tamam.
Yerde yatıyor bu.
Ya ölmeyin, çatışın matışın işte. Oraya gelmeye çalışın.
Geri kaçtı, geri kaçtı. Garaja gidiyor. Bir kişi garaja gitti. Kapının oradan yatış yatıyor.
Şimdi aranızda müsait olan birinden bir drone'a bakmasını isteyeceğim.
Kanka bu salak önümde duruyor yani.
Bakarım.
Gel. Şu drone'u izlesene.
Hı.
Koyuyorum. Gelen olursa söyle.
Miracım var. Ona göre.
Oğlum
Kalkan var.
Tam onu bırakabilirsin. Girdim içeri.
Okey. Bu herife tam zamanında cam basmış mı?
Kanka buradan girmemizin imkanı yok.
Hadi.
Hmm. Garaja mı dönsen?
İki kişi bakıyor. Yani iki kişi bakıyor. Açmamızın imkanı yok.
Şey yapsak peki?
Aldım o kalkanı.
Main'deki şeyden girsek. Patlatsak orayı.
Açabilir misin? Kayıt var ya.
Hatch'i.
Şimdi bak nasıl kaçıyorlar.
Bakalım.
Kayıtlı mı orası bakalım. Bende el bombası var. Belki patlatırım.
Öldü bak.
Aa, Serkan iki kişi öldürdü.
Aa, Serkan almış. Ya elektrik dedim.
Ya.
Gel biz şeye dönelim ya. Main'e dönelim. Ne mantıklısı?
Tamam. Şu an tabancayı çektim hızlı koşmak için.
Serkan sıfır attı.
Bura ne? Ya burayı da elektriklemiş ya.
Abi.
Böyle attı ya.
Yani Beko sen niye gittin ki abi arkaya?
Kanka Osu orada zaten.
Giremiyorduk oradan. Evet.
Bu kalkanı kapattım.
Sağımda direkt. Geri kaçtı.
Öldü.
One Op four remaining.
Karşıda karşıda şurada pinkte.
Love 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 öldü.
Op four neutralized.
Nice.
Nice.
Mission successful.
Ya gördün mü? Bir füze attım hepsi dağıldı.
Güzeldi ya bayağı.
Bayağı iyiydi evet. <laughs> Elhamdülillah.
Kanka oradan dolaşmasak patates olurduk ya. Dört kişi aynı yerde kalıyorduk.
Yani hepimiz orada oynasak giremeyebilirdik.
Evet.
Vol üç kişi olacaktı adamlar oraya bakın.
Bir de aynı yere bakacaklardı hep. Biz arkadan iyi oldu.
Evet.
<laughs> Elhamdülillah.
We need to locate a bomb.
Üst kat mı?
Katı mı almışlar galiba?
Bilmiyorum.
Orta kat mı acaba?
Yok yok alt alt.
Üst kat.
En alt en alt. En alttan geliyor sesler.
Ben yine füzümü alırım.
Değil mi?
En altı aynen.
Evet
Eko
Your drone has
evet.
var galiba. Eko var.
found a bomb.
Var mı Montaigne alacak alayım mı?
Burada da var.
Yani
İyi aldık.
çok almana gerek yok ya.
Ten seconds before.
İstiyorsan başka bir şey de oynayabilirsin. Zaten Montaigne'lik bir şey olmuyor.
Five seconds.
Sokmuyorlar ya.
Oryx, üst, Oryx mi? Biri üst katta. Kayıt galiba.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Eko Eko.
Eko mu üst katta?
Ben buradan ben buradan gireceğim de ölmem inşallah ya.
Üst kattaydı, merdivenlere geneldi sonra.
Bir gidelim bakalım neredeymiş.
Umut görebiliyor musun Eko'yu?
Yok. Ben bomba sallayacağım.
Kimdir neresi?
Hmm.
Scanning for electronic devices. Detected a bomb.
Biri burada. Onlardan biri.
Spotted a bomb.
Diğeri gözükmüyor abi hakikaten. Saklamış herhalde.
O şu an telefondaysa ben, belki direkt görebilirsin.
Maestro burada. Onun yanında var.
Located a bomb.
Oğlum üst katta biri var lan.
Throwing frag.
Üst katta biri mi?
Sanki birinin koştuğunu duydum da.
Belki beni duymuşsundur ama.
Ben koşuyorum ama kalkanlıyım.
Scanning for electronic devices. Spotted a bomb.
Hiç açılmış. Evet.
Ben açtım.
Ha. Hmm.
E M P'si olan var mı?
Eko şu an şeyde ya.
R D active. Sweeping perimeter.
Tam
Telefonda da.
Detected a
kayıt var. Eko. Sola gitti, sola.
Echo Site'da mı?
Site'de işaretlediğim için.
Bekle.
Eko tam olarak yeni bilmiyorum burada. Gözükmüyor bende.
Spotted a bomb.
Telefonda kimse gözükmüyor.
Ya, menzil dışındasın.
Bu elektriği alabilecek var mı?
Var mı Batu drone'u?
Var var.
Located a bomb.
Aldığımız bu.
Şimdi bir garaja bakayım.
Evet.
Garajı zaten şey atmış, kamera atmış. Oradan izliyor. Tamam mı?
Eko drone'u bizi sikiyor bu arada.
Bu kim? Ha, kayıt. Pingimde kayıt. Pingimde. Tam pingimde. Nice. Dur.
Defuser is online and active.
Bir daha geçiyorum kamera.
Ee, içeride. İçeride Batu.
One Op four remaining.
Gördü.
Eko içeride. Nice.
Havasını görmüştüm onun.
Op four eliminated.
Drone'a geçmişim tam ya.
Bu bizim adam hile olabilir mi acaba?
Ben de tam içeri atlarken geldi yani.
Bu bizim adam hile olabilir.
Değil mi? Bir sas vuruş yaptı orada.
Niye?
Sen, sen öldükten sonra.
Yok. Yok yok tamam. yedi yüz yetmiş maçı var oğlum, hile değil adam.
Öyle mi oldu? Boş ver.
Hı. Bak burada hile olmaya yakın ben varım ama zaten ben kötü oynuyorum. yüz yetmiş maç son dört sezonda. Siz üçünüzün dokuz yüz üstü.
Ego. Benim kaç?
Üçünüzün dokuz yüzlü dedi ya.
Ben dokuz yüz elli yedi.
Nasıl benim o zaman? Saatim var.
dokuz yüz elli yedi. dokuz yüz elli yedinin yarısı dört yüz yapar hani. Yarım saatte hesapsa. Niye aldım bilmiyorum lan, ben bunu oynamayı bilmiyorum. Adamdan gördüm aldım.
Secure the bombs.
On bir buçuğu geri geldi ha. İki buçuğu diyeyim.
Hı. Ha, yapalım.
He.
Hı hı.
Alacağım Melusi falan sana.
Yunus'unkini geri getirmezler.
Güzeldi o ya. Bir zevkimiz vardı için etti.
Ten seconds. Down to five seconds. Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Yere şey yaptılar.
Yere E M P mi attı? Bir şey attı.
Bana gelmedi ama. Başka yere attılar herhalde.
Şey attı galiba. Benim C dört attığım yere attı. Girmiş olabilir o oda.
Olabilir.
Göremiyorum o odayı. E M P etkisi.
Bizim çocuğu. Ha, bizim çocuk değil.
Kamerayı da kırmışlar bak. Orada birileri var.
Evet evet yüzde. Aa, para
Şu odada biri
Montagne veya şey var, kalkanlı biri var.
Serkan şey atıyor ya. Hatta zor.
yok, girmemişler henüz.
Kanka vurdum ikisini.
Üstü mü hepsi o zaman?
İki, iki kişiyi vurdum. Odayı bilmiyorum. Ka- kapıdan girenleri vurdum.
Bir adam varmış kanka.
Op four, last stop standing.
Görmedim mi? Kapıdan girenleri vurdum değil mi?
Geliyorum sana.
Gelmeye çalışmıyor hiç.
Yukarıda mı lan tepede mi görmüyorum nerede.
<laughs> Drone da geliyor Serkan.
Oğlum nerede lan? Kameralardan gözükmüyor mu bir şey?
Ya balkonda ya çatıda ya şu. İyi lan ölmedim son saniye.
Nice.
Hostiles eliminated.
Lan gelecektim, ses diyorum bir yerden. Karşımdaymış. Tepemdeymiş, aşağı atladı.
Ağzına ver.
E, baksana uçta kaldı amına koyayım.
Ağzına ver. Aha Batu Tapaz.
Oğlum ölümüm yok lan.
Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.